Huzurlarınızda karşınızda seccadeyi ilk bulan, ilk keşfeden, kaliteyi seccadeyle buluşturan İslamoğlu Tercih Doğru. Evet, Hamit İslamoğlu şu anda aramızda, tebrik ediyoruz öncelikle.
Teşekkür ederim.
Herkesin diline düşmüş İslamoğlu Tercih Doğru diyorlar.
Teşekkür ederim.
Hocam bu kaliteyi nasıl yakaladınız öncelikle?
Bu kaliteyi çalışmakla.
Değil mi?
Aynen. Çok çalışmakla.
Çok kaliteli ve çeşitleri.
Evet, çok çalışmakla, çok uğraşmakla, çok gezmekle dünyanın her yerindeki kaliteyi, her yerdeki renkleri bir araya getirerek bu renkleri ve bu kaliteleri bir yere getirebiliyoruz.
Değil mi? İnşallah daha bereketli olur. Yurt dışından da misafirimiz var. Özbekistan Cumhuriyeti'nden Raşit Bey. Yani oranın milletvekili gibidir maşallah Raşit Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abi biz İslamoğlu firmasıyla 4 senedir çalışıyoruz. Artık İslamoğlu Özbekistan'da da çok meşhur. Seccadeleri, kadife kumaşları 4 senedir çalışıyor. Çok güzel.
Yurt dışında çok tutuluyor maşallah.
Abimiz de diyor 48 ülkeye ihracat yapıyormuş.
48.
Evet, 48 ülke. Avrupa kısmında Almanya, Fransa, Belçika, Amerika, Asya tarafında da Özbekistan, Tacikistan, Afganistan, Arabistan. Arabistan'da dükkanımız var. Cidde, Medine, Mekke'de tabii ki.
Oraya geldiğimde uğrayayım o zaman Cidde'de bari.
Tabii ki bekleriz her zaman. Tabii ki.
İnşallah. Fuar nasıl gidiyor? İlk defa mı katılıyorsunuz bu arada?
Bu fuara ikinci kere katılıyoruz ve çok güzel geçiyor şükür.
İnşallah daha da iyi olur.
Evet, iyi olacak inşallah.
Daha ikinci gününe girdik.
Aynen. Yok güzel Allah'a şükür ya, bu kadar olsa Allah bereket versin.
Değil mi? Ne güzel.
Güzel yani.
Evet, İslamoğlu Tercih Doğru şahane çeşitler, muhteşem kampanyalarıyla fuara özel. İslamoğlu Tercih Doğru. Hamit Baba.
Bu organizasyonun ilk, tek ve alternatifsiz olduğumuza da inanıyoruz. Bundan sonraki süreçte de bunu en güzel bir şekilde göstermeye devam edeceğiz. Bugüne kadar gösterdik. Bundan sonra da göstereceğiz. 2025 yılında da bu operasyonu, bu organizasyonu en güzel bir biçimde organize edeceğiz. Gümbür gümbür geliyoruz Allah'ın izniyle. Hiç sıkıntı yok.
Bizi takipte kalın. Elif Hac Organizasyon.